Merhaba arkadaşlar. Ben Benan. Sanırım bir an sorun oluştu. Ve burayı tam öğün planlayıcımı anlatamadım. Burada pazarlanacak şeyler vardı. Pazarlanacak pastalar, örgüler, börekler, her kitaplar ve kıyafetler satabilirsiniz. Onları yapmanız gerekir. Ailenizden yardım alın. Öğün planlayıcını da sabah, öğlen, akşam ve baharatları eklemeyi unutmayın. Burada sabah, öğlen, akşam yazmıştım. Bir an baharatları hiç eklemedim ama yakında onu ekleyeceğim. Hem ayrıca para israfı çok kötü bir şey oldu. Bundan dolayı parayı israf ettiğiniz anda da para israfına neden olacak ve bu da parasız kalmanıza neden olur. Fakir olmak istemiyorsanız parayı biriktirin ve tasarruf etmeyi unutmayın. Bozuk muslukları onarmayı unutmayın. Ayrıca filtre alın ve eğer çok su içen biriyseniz aferin size. Çünkü su içmek zaten harika bir şey. Eğer suyu sevmiyorsanız artık gazlı içeceklerden ve meyve sularından sade suya geçin. Bunu yaptığınızda çok memnun olacaksınız. <clears throat> Ben de çok su içerim ama toptan alınırsa yine büyük bir para israfı. Musluğa takılan bir filtre alın ve paslanmaz çelik bir termosa doldurun. Ama ilk önce kahve varsa onu yıkayın. Sonra da suyu koyun. Tamam mı? Sonra da <clears throat> daha az kumaşla daha çok kıyafet üretebilirsiniz. Çünkü ayrıca filtrelerin ömrü aylarca sürer. Sürüyor. Bir de cilt bakım ürünleri yok ki aşırı pahalı cilt bakım ürünlerini bir kenara bırakıp doğal cilt bakım ürünleri yapabilirsiniz. <clears throat>
Çok uzun olmasın.
Ayrıca bir de eğer tırnaklarınız çilek gibi göründüyse, görünmesini istiyorsanız 5 dolarlık bir oje ile oje yardımınızı alabilirsiniz. Evet, Evet arkadaşlar, bugün size para israfını ve hep ne yapıp nasıl tasarruf edilir, nasıl biriktirilir diye öğreneceğim. Hem ve bugünlerle o parayı paylaştım. Hem eğer bizi takip etmek istiyorsanız hızlı bizden beğeni at ve abone olun. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.